Merhaba arkadaşlar, mizaç analizi nasıl yapılır? Kendi mizacımı nasıl bulurum? Onun örneğini bugün canlı canlı yapıyor olacağız. Mizaç sorularını soracağız. Mizaç sorularına cevapları vereceğiz. O cevaplara göre yorumlamalar yapıyor olacağız. Sonunda da mizacı budur diyeceğiz. Sadece resmi göstermeyeceğim. Resmi göstermeme izin vermedi mizaç analizi yapacağımız kişi. Ama soruları sizinle paylaşacağım sizinle. Şimdi yaşınız kaç? Şimdi yaşı 29. Yaşı 29 ise ne demek? Büyüme ve gelişim çağında. Koyduk kenara. 8 saatten fazla uyur mu, uyumaz mı? 8 saatten az uyuyormuş. O zaman bu ne belirtisi? Kuruluk belirtisi. Uykusu bölünür mü, bölünmez mi? Uykusu bölünüyormuş. Bu ne demek? Kuruluk belirtisi. Arkadaş ortamında, çevre ortamında sohbeti yönlendiren misiniz, dinleyen misiniz? Sohbeti yönlendirenmiş. Bu ne demek? Sıcaklık belirtisi. Şimdi asabiyet huyu var mı, yok mu? Asabiyet huyu yokmuş. Bu ne demek? Soğukluk belirtisi. Sıcaklarda asabiyet huyu olur. Tutkuyla bağlı olduğu bir şey var mı? Ev olabilir, araba olabilir. Arabasını böyle her gün yıkayan adamlar vardır ya böyle. Veya bir takımına böyle sevdalı gibi bütün maçlara giden, deplasmana giden öyle bir durum var mı? Çocuk, eş, araba, ev vesaire. Tutku var mı, yok mu? Tutku var mıymış? Evet, tutku varmış. Bu ne demek? Bir şeyde tutku varsa bu kanla alakalı bir durum. Yani demevilik belirtisi olabilir. Totalde değerlendireceğiz. Yazın klimanın serinliğini mi severiz? Kışın sobanın sıcaklığını mı severiz? Buna klima da diyebiliriz, soba da diyebiliriz veya her ikisi de diyebiliriz. Ama kişi sobanın sıcaklığını diyor. Bu da ne oluyor? Vücudunda soğukluk belirtisi olduğunu gösteriyor. Ama bakın yukarıda hep sıcaklık vardı. Şimdi soğukluğa dönüyor. Çok terlerim, az terlerim. Sorunun cevabı az terlerim. Bu ne demek? Kuruluk belirtisi. Ağzımda tükürük çok mu az mı? Az dedi. O zaman ne demektir? Kuruluk belirtisi. Şimdi burada iki tabak düşünelim. Birinci tabakta hurma olsun, bal olsun, pekmez olsun, böyle acı baharatlar olsun. İkinci tabakta kıvırcık, salata, domates, limon, yoğurt. Bu tarz bir tabak. Hangisini seçerim? Tatlıyı seçti. Yani bu ne oluyor? Tatlıyı seçtiyse vücutta bir soğukluk var ki tatlıyı seçiyor. Tatlıya sıcağa meyil söz konusu. Soğukluktan kaynaklı. Birisiyle tokalaştığında elini sıcak mı soğuk mu? Sıcak olduğunu söylüyor. O zaman bu nedir? Sıcaklık belirtisi. Sabah uyandığında ağzınızın tadı tatlı mı, tuzlu mu, tatsız mı, ekşi mi, acı mı?
Ekşi diyor. Bu da safra belirtisi. Şimdi baktığımızda bir de mesleğini soralım. Mesleğiniz nedir? Elektronik teknisyeni demiş. Şimdi bunların hepsine bakıyor olduğumuzda hemen inceleyelim birlikte. Kaç tane kuru dedik? 2, 3, 4. 4 tane kurulukla alakalı bir bize detay veriyor oldu. Bir tane soğukluk verdi. Yok. 3 tane soğuklukla alakalı detay verdi. Bir tane de sıcaklıkla alakalı detay veriyor. Şimdi burada ne olabilir mizaç? Kuruluk var, soğukluk var, bir de sıcaklık var. Büyüme ve gelişme çağında. Şimdi kuruluk varsa ne olabilir? Ya safra olabilir ya da soğuğa olabilir, değil mi? Veya soğukluktan gidelim. Kaç tane soğukluk var? Ya soğuğa olabilir ya da balgam olabilir. Ama burada kuruluk da söz konusu. O zaman ne olacak? Soğuğa daha yakın oluyor. Ama bu büyüme ve gelişim çağında olduğu için kuruluğun sıcaklıkla birleşiminden dolayı ve burada tatlıyı seçiyor olmasından mütevellit bu kişinin mizacını safravi mizaç olarak yorumlayabiliyoruz. Ama burada önemli bir detay var. O soğukluklar neyden kaynaklanıyor peki? O soğukluklar da kişinin mizacının fazla yanmasından dolayı soğukluğa kayması. Yani soğukluğa kayıyor olması. Kuruluk çok artıyor olduğunda, soğuklukla birleşiyor olduğunda safravi mizaç soğuğa kaymaya başlıyor. Bu kişinin mizacı safravi mizaç. Biz mizaçları yorumlama yaparken hep bu şekilde yorumlama yapıyoruz. Yukarıdan aşağı soruları soruyoruz. Sorulara verilen cevapları bir değerlendiriyoruz. Onun bütününde genel eline, yüzüne, vücut hatlarına bakıyor olduğumuzda sorularla örtüşmesine göre yorumlama yapıyoruz. Şimdi ben kişinin gördüğüm için onun vücut hatlarındaki o safravi mizacın esintilerini görebiliyoruz. Bunun için ne yapıyor olacağız? Safravi mizacın özelliklerini çok iyi biliyor olmamız lazım. Safravi mizacın burnunu biliyor olacağız, kaşlarını biliyor olacağız, dudaklarını biliyor olacağız. Vücudun omuz kısmını, göğüs kısmını, bacak kısmını, ellerindeki kıl dağılımı, bunların hepsini biliyor olduğumuzda, bu sorularla örtüştürüyor olduğumuzda kişinin mizacını net bir şekilde tespit edebiliyoruz. Mizaç analizi zor değil arkadaşlar. Sadece derin gözlem ve kabiliyet istiyor. Derin ve gözleme kabiliyeti nasıl yapabiliyoruz? Safra mizacın özelliklerini çok iyi bilirsek safra mizacın özelliklerine yönelik bir analiz yapıyor olduğumuzda buluruz. Demevi de aynı şekilde, balgami de aynı şekilde, sovdavi de aynı şekilde. Bunun için ne yapıyor olacağız? Safravi mizacın veya sovdavi, balgami, demevi bütün mizaçların özelliklerini detaylı bir şekilde öğreniyor olacağız. O videolara bakıyorum arkadaşlar, çok izlenmemiş.
İzleyin o videoları. Ondan sonra bu videoyu izleyin ki daha iyi oturuyor olsun. Bunu da ufak böyle bir bilgilendirme videosu için çektim size. Bu mizaç analizinin daha birçok soruları var. Ve birçok sorularının detaylı bir şekilde çektiğim bir video var. Böyle 40-50 dakikalık bir video. Bütün detayları anlatıyorum orada. Onu da daha sonra izleyin. Ama bütün mizacın özelliklerini izleyin. Sonra bu videoyu izleyin. Sonra bir de bu videonun büyüğünü izleyin. Mizaç analizini kendiniz yapabileceksiniz. Selametle kalın.